Hasret alkışlıyorken yokluğunu, kızgın deniz yutuyor koca bir şehri. Çığlıklar almış başını gökyüzünün, feryatlar, figanlar, sen yoksun. Gece boğuluyor ince bir tel boğazında, kınından çıkmış kılıçlar keskin. Tam ortasından vuruluyor hayat. Nefesler kesiliyor, sen yoksun. Bağlamış gözlerini karanlığın, yaylım ateşten önce sert komut. Düşüyor koca bedeni gözlerime. Dünya ölüyor, sen yoksun. Burası, burası mahşerden sonra cehennem. Ateşler kül ediyor sararmış aşkları. Biri harlıyor harından kopuk ateşi, cennet yanıyor. Ah, cennet yanıyor, kavruluyor, sen, sen, sen yoksun, yoksun.